My umbrella, ella, ella, e, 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 my umbrella, ella, ella.
Çekerken sahile.
Çökerken sahile.
Çökerken birisi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Satılmış.
Can abi.
Ne yapıyorsun lan sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? İşe mi başladın?
Abini güldürmek için yapıyordum. Ne işi?
Pavyon spor.
Ne pavyonu be bu da?
Yavaş düşeceksin.
Dur bir dakika.
Aha. Çanak çömlek patladı.
Sorun yok, iyiyim.
Bizim sınıfa yeni öğrenciler geldi biliyor musun?
Yeni öğrenciler mi? Öf, bunların adları ne?
Birinin adı Kabız.
Kabız mı?
Evet, kardeşi varmış bir de, onun adı da İshak.
Satılmış sizin sınıfta niye normal isimli biri yok? Üf.
Bilmiyorum, ben sordum, babamız böyle isim koydu dediler.
Ay ben o babayı.
Ben de anlamadım. Bir tanesiyle yakın arkadaş oldum. Onun ismi ne biliyor musun?
Ne?
Dört Lalesi.
Dört lalesi mi? İlginç.
Sonra bir tane daha çocuk vardı. Onun adı da Yamete Kudasai.
Yemete kudasai mi?
Evet, Yamete Kudasai'miş adı.